Evet, değerli basın mensupları, Ankara'nın kalbinde İstiklal Harbimizi veren ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu gerçekleştiren birinci meclisin önünde Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı Ankara'yı tekrar canlandıracak, 21. yüzyıla taşıyacak bir belediyecilik anlayışıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yönetilmesini hedefleyen Zafer Partisi olarak sizlerin huzuruna ve Ankaralıların huzuruna Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Bartu Soral Bey'i getirdik. Bartu Bey, deneyimli bir ekonomist, kalkınma ekonomisi konusunda birçok ülkenin kalkınma programlarını ve projelerini yönetmiş bir kalkınma iktisatçısı, bir proje insanı olarak Zafer Partisi'nin siyasi vizyonunu en iyi temsil eden kişilerden birisi. Şimdi uzun mesleki yaşamı içerisinde sahip olduğu deneyimleri Ankara'nın daha iyi yönetilmesi, bir ekonomik cazibe merkezi olması ve uluslararası piyasaları gayet yakından bilmesi ve iyi tanıması neticesinde Ankara'ya verimli kaynakları da aktarabilecek bir projeler dosyasıyla seçimlere doğru yürüyor. Biz de Zafer Partisi olarak bütün Ankaralıları Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'sını 21. yüzyıla taşımak, modern bir proje yönetimiyle, anlayışıyla Ankara'nın yönetilmesini sağlamak için Sayın Bartu Soral'ı desteklemeye davet ediyoruz ve şimdi sözü Sayın Soral'a veriyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Teşekkür ederim Sayın Genel Başkan.
Değerli Ankaralılar.
Efendim bir saniye pardon. Biraz daha şöyle arkadaşlar. Kameralar görmüyor. Biraz daha.
Abi kadrajımı kapatıyorsun.
Burada birinci meclisin önündeyiz. İttihat ve Terakki'nin, Kuvayi Milliye'nin kalbindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yerdeyiz. O inançla buradayız. Ankara'mız o günlerde bir şehir ve bölge planıyla gelişmeye başladı. Ama ne yazık ki devamında geçen yıllarda biz şehir ve bölge plancılığı nedir? Ulaşım nasıl rahatlatılır? İnsanların konut sorunu nasıl çözülebilir? Bunu unuttuk ve bugün Ankaralı büyük bir trafik sorunuyla, büyük bir konut sorunuyla karşı karşıya. Biz buraya geldiğimizde biz Ankara'mıza, Ankaralıların takdiri olur ise başkan olduğumuzda öncelikli olarak ilk önce Ankara'nın konut sorununu, bu kira sorununu, bu ev fiyatlarını planlı biçimde çözeceğiz. İki, yollarda hiçbirimiz 20 dakikalık, yarım saatlik yolu 1,5 saatte gitmeyeceğiz. Yapacağımız pek çok şey var. Bunu da devam eden günlerde hepinizle, basın mensuplarıyla, Ankara'mızla tek tek paylaşacağım. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel olacak, iyi olacak. Sağ olun.